yirmi birinci yüzyıl gençliği dediğim zaman şu anda işte on altı yirmi dört yaş arasındaki bir gençlik gibi düşünelim ki buna Z kuşağı olarak geçiyor. Z artı kuşağı da diyebiliriz. Şimdi bu gençlik gerçekten farklı bir gençlik daha öncekilere göre. Yani her zaman her zaman gençler gençler kuşaklarla hep çatışması vardır. Bu da gayet doğal bir şey. Yani bunun için gençliği önce genç nedir onu iyi bakmak gerekiyor. Genç demek yani kişi on iki yaşında ergenliğe ilk adımını hemen hemen atıyor. on on iki yaş arasındaki atılıyor bu adım. Erken ergenlik dönemi. O dönemde ben kimim, nereye yönelmeliyim, niçin sorularını sorar genç. Genç artık kişi bireyselleşme döneminin en e, önemli bir dönemecidir. Bireyselleşme. Bu böyle durumlarda bu e, şu anda e, bireyselleşme sürecinde genç hem aileye ait olmak istiyor hem de özgür olmak istiyor. Böyle bir dönem. Şimdi böyle bir dönemde bir gençin biyolojik doğası bunu gerektiriyor. Organları hızla büyüyor ama ruhu ona paralel daha gelişmiyor. Onun için gençlik dönemi fırtınalı bir dönemdir. Yani delikanlılık sözü bizim kültürümüzde çok güzel ifade ediyor bunu. Delişmen kız, delikanlı demek çok güzel ifade ediyor. Yani bu, bu gençliği, bu döneminde gençlerin hata yapması çok doğal ve beklenen bir şey. Yani genç hatasız mum gibi bir genç bekliyorsanız bu, bu sağlıklı değil. İçine atıyordur, ileride patlar o. Hani kabak çiçeği gibi açıldı derler ya, ona bakıyorsunuz böyle gençlikte hep bastırılmış bir gençtir o. Onun için gençlerin şu anda e, bunu bir, bu yeni kuşak gençler, Z kuşağı bu dönemi daha fırtınalı geliştiriyor. Çünkü geçmiş kuşaklar yokluk içinde olgunlaşmıştı. Soğuk Savaş dönemini düşünün. Soğuk Savaş dönemindeki insanlıktaki öncelikler farklıydı. Yani, bir, yani her kültürde, o zamanki her toplumda bakıyorsunuz, yani dünya görüşü ne olursa olsun her toplumda yani toplum için bir şey yapma vardı. Kültürel bir hedef vardı. Hani insanlar üçe ayrılıyordu. Sağcı, solcu, golcü diye ayrılıyordu. Şu anda bütün insanlar golcü oldu şu anda. Bütün gençler. Yani bir sosyal hedefleri, sosyal idealleri yok gençlerin. Çünkü varlık içerisinde olgunlaşmak durumunda şu andaki gençler. Yokluk içinde zorunlu olarak olgunlaşıyordu. Belli bir ideolojilere, sosyal hedeflere, yatırımlara yöneliyordu gençler. E, bu var. Bu şu andaki gençler bunları gereksiz görüyor. Ve haklılar da. Ben bu şu andaki gençleri kesinlikle bundan suçlamıyorum. Bu zamanın doğruları bunlar çünkü. Böyle bir durumda. Yani o kutuplaşmaları yaşamak zorunda değiller bu gençler. Sosyal e, e, sosyal hedeflerinin olmasını beklemek bunlardan şu anda gerçekçi değil. O halde yokluk içinde olgunlaşmak Doğal akışında oluyordu. Varlık içinde olgunlaşmayı bu gençlere öğretmemiz gerekiyor. Öğretmezsek bu gençler Z kuşağı değil, kayıp kuşağı olurlar. Bunun için buradaki popüler kültür bunu öğretmiyor. Onu söyleyeyim. Kültür öğretmiyor. Şu andaki kültür gençleri tüketim nesnesi olarak görüyor. Ona ne satarsam ne yaparım diyor. Şu andaki gençlerin alışveriş davranışı değişti. Satın alma davranışı değişti. Bununla ilgili gençlere marka elbise yapan mağazalar zarar etmeye başladı. Marka almıyor artık gençler. Yırtık kotla geziyorlar, marka kıyafet almıyorlar ama şeye, ya, teknolojiye yapıyorlar yatırımlarını daha çok. Ona yapıyor. Öncelikleri değişti çünkü böyle durumlarda. Böyle bir nesil var. Bu neslin diğer özelliği de bu, yani şimdiki bu kuşağın özelliği son derece konformist. Yani zorlukları görmediği için kolay elde ediyor. Sadece kendi böyle kendi dünyasında kendine odaklı bir yaşam felsefesi oluşturuyor. Yani diğer insanlar sana onu hep ona vermek zorundaymış gibi bir yaşam felsefesi oluyor. Ben merkezci olabiliyor, konformist olabiliyor ama çok sevimliler. Çünkü e, hayatta zorluklarla mücadele etmedikleri için hayat bu zannediyorlar bu gençler. Sevimliler ve iyi niyetliler ve son derece özgürlükçüler. Bu, bu da bu gençlerin, onun için Z kuşağı e, bence seçmen davranışını da etkiliyor. Bunu, bunu görüyoruz, göreceğiz de. Z kuşağı seçme, yeni kuşaklar hiç klasik öyle e, sosyolojik kalıplarla, liberal muhafazakar kalıpların dışında bir nesil bu. Bütün küresel olarak böyle. E, bu nedenle Z kuşağının anladığı dili bulmak gerekiyor burada. Z kuşağının anladığı dili bulmak, o Z kuşağı kısa vadeli düşünen bir kuşak. Orta ve uzun vadeli düşünmüyor. İşte bu Z kuşağına bizim orta ve uzun vadeli düşünmeyi öğretmemiz gerekiyor. Her şey şu anda hiç kaybolmayacak, gitmeyecek gibi gözüküyor. Ama Z kuşağına şu anda orta ve uzun vadeli düşünmek için Covid pandemisi büyük bir fırsat. Korona. Bak koronada sahip olduğumuz birçok şey kaybediyoruz. Bedeni rahatlığımız gitti. Her an hastalık korkusu var. Genç bile pat diye e, sitokin fırtınasına yakalanıp e, Covid'den ölebiliyor gençlerde. Yani bu nedenle hiç, hiçbir garantisi yok gençlerin de. Bütün bunlar e, gençler için de eskisi gibi rahat dolaşamıyorlar. Yani hatta A B D'de ge-, ge-, özgürlüğümüz kısıtlandı diye İngiltere'de ciddi protesto yürüyüşleri var. Şey, korona ile ilgili kısıtlamalara karşı. Bu şimdi özgür bir genç yetiştik ama e, e, hayatın getirdiği bir zorluk var arkadaş, özgürlüğün yok diyor. Yani İkinci Dünya Savaşı'nda yetişen kuşak gençlik neydi? Yokluk içinde yetişmişti. Daha sonra da yavaş yavaş toparlanan bir gençlik oldu. Yani Baby Boomer denilen kuşak vardı. Ona Boomer kuşağı deniyordu yani. Ve e, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ciddi bir nüfus patlaması olmuştu.
Nüfus patlaması, çiçek patlaması gibi böyle tanımlanıyor. Bu Z kuşağı da Zoomer deniyor onun için. Z kuşağı böyle onlar da böyle yeni bir kültürle yeni bir kuşak patlaması ortaya çıktı. Bu teknolojinin yaptığı bir değişim. Sosyal medyanın yaptığı değişim. Bu teknoloji en büyük araçları onlar. Bilgiye kolay ulaşıyorlar. Çok kolay iletişim araçları var. İyiyi de kötüyü de çok erken ve kolay öğreniyorlar. Ve gençlerin temel e, özelliklerinde şu vardır bakın. E, Fransız ihtilalindeki sloganları hatırlayın. İttihat Terakki'nin sloganlarını hatırlayın. Ne vardır? İşte e, hürriyet, adalet, müsavat e, ve şeydir, bu, bu, barış, barıştır. Değil mi? Uhuvvettir. Uhuvvet diye geçiyor o zaman. Barış şimdiki daha karşılığı. Bu, bunlar şu anda da gençler ne istiyor? Özgürlük istiyorlar. Gençler daha çok ne istiyorlar? Adil paylaşım istiyorlar. Çok rahatsızlar adaletsizlik şeyler. Müthiş rahatsızlar. Güçten rahatsızlar. Korkutarak sonuç almaktan son derece rahatsızlar. İstiyorlar ve özgürlükçü bir kuşak, yenilikçi bir kuşak, yeni deneyimlere açık bir kuşak ve bu kuşak korkunun olduğu bir atmosferde nefret ediyorlar. Haklılar da. Bu ergenliğin zaten doğasında olan bir şey bu. Ve bu eğer buna hitap etmezsek biz e, bu kuşağı yanlış popüler kültürün çocuğu yaparız. Onun için atalarımız çok güzel söylemiş, İbni Vakit diye. İbni Vakit zamanın çocuğu. Yani çocuğu, her insan İbni Vakit'tir. Zamanın çocuğudur. Onun için çocuklarınızı büyütürken, hatta Hazreti Ali'nin o meşhur sözü, çocuklarınızı gelecek zamana göre büyütün diyor. Bak zamana göre bile değil. Gelecek zamana göre büyütün. Eğer bunu biz yapmazsak, yani geleneklere saygı göstermek ayrı ama gelenekçi olmak böyle durumlarda çocuğumuzu kaybetmek demektir. Geleneklere insan babasından aldığı kültürel aktarıma saygı duyar ama ileri doğru bakar. Ülküleri vardır, idealleri vardır, ego ideali vardır. Yani sen gençlere eğer uğrunda yorulacak, emek çekilecek, çile çekilecek, böyle yatırım yapacağı bir yüksek bir ideal vermezsen o çocuk ne yapar? Sadece yemek, içmek, üremek zanneder hayatı. Onun için eğitim sistemimizde çocuklara muhakkak yüksek idealler, ego idealleri vermemiz gerekiyor. En güzel ego ideali de bir insanın iyi insan olmaktır. Yani biz, beni bazen böyle tıp fakültelerinde çağırıyorlar, iyi hekim nasıl olunur, iyi psikolog nasıl olunur gibi. Ben orada söylediğim şu, önce iyi insan olmak, ondan sonra iyi hekim, iyi psikolog olursun. Bu bütün meslekler için geçerli aslında. İyi insan olmak gibi bir ego ideali çocuğumuza vermezsek, bu çocuğumuz çıkarcı olmayı öğrenir şu andaki popüler kültürden. Dünyaya bir defa geldin, niye başkasının için, başkası için fedakarlık yapacaksın der. Fedakarlığı ahmaklık gibi görür böyle durumlarda. Yani bu Modernizmin öğretilerinden birisidir. Nietzsche'nin tevazu, sadaka, bunlar işletme maliyetini artırır. Bunlar e, bunlar e, zararlıdır diye öğretildi. Bunlar. Yani bu bunları onu ancak şey çıkınca tabii e, e, Soğuk Savaş dönemi başlayınca İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra proletarya diktatörlüğü ortaya çıktığı zaman Marksizm, Batı korktu ve sosyal sorumluluğa sığındı. Sosyal demokrasi çıktı ve e, gençleri bir nevi e, bu e, gelir adaletsizliğinden kurtardı. Ama doksanlı yıllar Soğuk Savaş bittikten sonra şimdi ciddi bir gelir adaletsizliği var. Ciddi bir e, e, dünyada e, e, dünya kaynaklarının adaletsiz kullanımı var. Dünya kaynaklarının e, yüzde yirmi beşini A B D kullanıyor ama dünya nüfusunun yüzde beşi. E, bu yani insanlar e, neden Avrupa'ya göçüyorlar? Emin ol, göçmelerin sebebi sadece açlık değil. Yaşadıkları ortamda güven yok çünkü. Savaş var. Abi, bir polis birisini tutuklayıp götürdüğü zaman ne olduğu belli değil. Sırf bundan kaçmak için Batı'ya sığınıyorlar. Batı'da şu anda her şeye rağmen hukukun üstünlüğü devam ediyor bak. Batı'nın çok yüksek değeridir bu. Aslında bizde vardı bu. Bizim geçmişimizde vardı. Ne zaman hukukun üstünlüğü bitti, Endülüs Emeviler öyle dağıldı. Ne zaman hukukun üstünlüğü bitti, Osmanlı öyle dağıldı. Osmanlı'nın son dönemlerine dönen yargılama sistemi nasıldı? Ee, soruşturma açık, yargı gizliydi. E, yargının gizli olduğu yerde hukuk sistemine güven gitti. İttihat Terakki öyle ortaya çıktı. Yargıya güvenin gitme, gittiği yerde sistem kendini koruyamaz. Kısa vadeli çözümlerle koruyor gibi gözükür. Onun için bizim hukukun üstünlüğü çok önemli. Gençlerdeki adalet duygusunun yerleşmesi için. E, bu, bu, bütün bunları genç, bilinçli genç olmaktanın temelinde yani çağa uygun e, gençlerin değerlerini, beklentilerini, ihtiyaçlarını karşılayalım ama gençleri kendi kökünden kopuk da yerleştirmeyelim. Çünkü bir ağacı besleyen kökleridir. Kökü olmayan bir ağaç yani yapay yollarla ne kadar yaşayacak ki? Onun için biz ne kadar da yani bir insanın bütün hafızasını silseniz, yeni bir insan inşa etseniz edemezsiniz. Edemiyorsunuz, edilemez. Aynı şekilde bir kültürün de e, kültürel hafızamız var. Kültürel mirasımız var. Bunları alacağız. Yani bunun için e, bizim e, e, Osmanlı'yla ilgili bizim bir e, baba kompleksi yaşıyoruz biz. Bak, gençlerde bunu da çözemedik. Kimlik krizi onun için yaşıyoruz. Baba kompleksi şöyle, e, babasıyla çatışma yaşayan birisi babasına karşı düşmandır ama e, ileride giderken e, babayla ilgili travmalarını da çözemediği için, çözülmemiş travma olduğu için de devamlı kimlik krizi yaşar kişi. Kimlik geliştiremez, kimliğini olgunlaştıramaz, kendisiyle barışık olamaz. Onun için babasıyla ilgili travmasını terapilerde çözülür.
Baba kompleksi, kompleksi giderilir. Babasının olumlu yönlerini görür, olumsuz yönlerini görür. Onu öylece kabul eder. Yani olumlu yönlerini devam ettirir, olumsuz yönlerini e, onun bir e, şeyi olarak, e, hatası olarak görür, hayatına devam eder. Biz böyle yapmadık. Komple baba düşmanı e, e, yetiştirdik çocuğumuzu ya da tam kusursuz yönleri gibi, onu kusursuz gibi göstermeye çalıştık. Kimlik karmaşasını aşamadık. Onun için e, bizim kendi kültürel kimliğimizi oluşturmada da ki ergenlik dönemindeyiz biz halen. Cumhuriyet olarak ergenlik dönemindeyiz. Kendi kimlik, yani sosyal kimliğimizi oluşturabilmemiz için kimlik çatışmalarını toplumda gidermek gerekir. Toplumdaki kutuşma, kutuplaşmalar şu anda Türkiye'de kimlik üzerinde, sosyal kimlik üzerinde, kültürel kimlik üzerinde gidiyor. Bunun giderilmesi için kucaklayıcı yaklaşımlar gerekiyor. Yani gençler bunu bekliyorlar şu anda. Gençlerin en büyük ihtiyacı toplumda sosyal uzlaşmanın olması, barışmanın olması. Böyle bir gençlik biz eğer e, gençlere böyle bir yaklaşım ortaya çıkarabilirsek, gençlerin özgürlük beklentisini, barış beklentisini, yenilikçilik beklentisini, uzlaşmacılık beklentisini, katılımcılık beklentisini, bütün bu beklentileri karşılamış olacağımız için gençlerimiz yani kendilerini güvende hisseder, ileriye doğru gidebilir, hayatta gidebilir. Yani bunu gençlerde bu nedenle bu devlete işe düşen tabii, sosyal yapıya düşen görevler ama gençlerimize ne düşünüyor, düşüyor bu? Gençlerimize emin ol böyle üç birkaç kelimede <clears throat> söylemek gerekirse gençler şunu slogan olarak hayatlarında paylaşabilirler. Emeğinle kazan, onurunla yaşar, yaşa, değer yargıların olsun. Bu üç kelimeyi bir genç hayatında slogan olarak seçsin. Bak, emeğinle kazan. Hiç kimsenin paraziti olma. Başı dik dolaşmaktan daha güzel bir şey yoktur bir insan için. Hayatın sonuna geldiği zaman hesap veremeyeceği bir şey olmayan bir insan olabiliyorsan en güzel hayatta en güzel iz bırakmışsın demektir. İmza atmışsın demektir. Hayatın sonuna geldiği zaman herkes senin doğarken sen ağlarsın, insanlar güler. Giderken de insanlar ağlar, sen gülersin. Öyle bir hayat yaşa gençlere. Bunu söyleyelim. Ve gençlerin şu anda en önemli beklentisi böyle ses tonunun yükselmesi değil, bağırıp çağırma değil. Disiplin nedir? Korkutarak sağlanmaz disiplin. Disiplin korkutarak sağlanmaz. Disiplin prensip, surat asıklığında değildir disiplin. Ciddiyet surat asıklığında değildir. Ciddiyet e, prensipli yaşamdadır. Prensipli yaşamaktadır. Onun için gençler prensiplerle yaşamak istiyor. Gençlere prensipli bir hayat sunmamız gerekiyor. Gençler de kendilerine yaşam prensipleri edinsinler bunun için. Ve yaşanan hayat olaylarına karşı nasıl tavır alsınlar? Böyle zorluklardan korksunlar mı, zora talip mi olsunlar? Burada tavsiye edeceğim, yani insan hayatta ilerlerken Hayatta rekabet şu anda bu modernizm bize sunduğu en önemli gerçeklerden birisi de rekabetçiliktir. Rekabetçilik barışçıl mı olacak, düşmancıl mı olacak? Barışçıl bir rekabetçilik mümkün söyleyeyim. Barışçıl rekabetçilik bir at yarışlarında bilirsiniz. Bütün atlar yarışır. Yani böyle şey atlar, <clears throat> sıradan atlar yorulduğu zaman durur. Ama yarış atları ne yapar? Yorulduğu zaman bir adım daha atar. Emre, bu hayatta gençlerin böyle olması gerekiyor. Yorulduğu zaman pes etmek değil, daha yeni ne yapabilirim, daha iyi ne yapabilirim, bu adım atmaları gerekiyor. Bir de fırtınaya karşı doğru pozisyon almaları önemli gençlerin. Bir yani daha iyiden yardım almaları, bir bilgeden danışmaları, bilgelik eğitiminden kendilerini geçirir. Ben bir genç olsam şu anda ilk alacağım ders bilgelik eğitimini alırım. Deneme yanılmayla ilerlemem. İlerlemem. Yani bir insanın üç türlü öğrenme vardır. Bak, birincisi deneme yanılmayla öğrenme. Bir hata yapar insan. O hatayı ikinci defa yapmaz, öğrenir. Ama insanın ömrü her şeyi deneme yanılmayı öğrenmeye yetmiyor. Akıllı insan ne yapar? Böyle durumlarda başkalarının hatalarından ders alır, onu yapmamaya çalışır. Ne yapar? Mesela fırtına esiyor. Fırtınaya düşman gibi görmek yerine fırtınaya karşı pozisyon alır. Fırtınayı enerji olarak kullanır mesela. Bunu yapabilmek, yapabilmek. Bir de bazı bir öğrenme stili vardır ki bazı insanlarda bir hata yapar, bir daha yapar, bir daha yapar. otuz sene sonra bakarsın aynı kişi aynı hatayı gene yapıyor. Bunlara Anadolu'da ne denir biliyor musunuz? Ee, Anadolu'da hödük derler bunlar. Burnunun doğrultusuna giden tiplerdir. Emine bu hiçbir şey öğrenemez bir kimse. Bunlar, bunların kişiliğini analiz ettiği zaman inatçı çıkarlar bunlar. Bencil çıkarlar. Her şeyi ben bilirim derler. Eleştiriye kapalıdırlar. Onun için hödüklük yapmasın gençler. Eleştiriye açık olsunlar, kendilerini geliştirmeye açık olsunlar, ego idealleri olsun, gelecek projeksiyonları olsun. Yani hesap verebilme duygusunu kaybetmesinler. Bir insanı koruyan şey onun bak dindarlığı değildir, onun vatanseverliği değildir. Bir insanı koruyan şey onun hesap verebilirliğidir. Önce bir vicdanına karşı hesap verecek, ailesine karşı hesap verecek, vatanına karşı hesap verecek, insanlığa karşı, yaratıcısına karşı. Hayatın sonuna geldiği zaman öyle bir hayat yaşa ki, yani o yaşadığın hayat hesap verilebilir bir hayat olsun. Bunun için bu değerleri öğrenmesi gerekiyor gençlerin. Bilinçli genç olmak demek aslında hayatta ilkeleri olan, ideali olan ve e, hisleriyle değil, aklıyla hislerini birleştiren bir genç olabilmek. Çünkü gençlik dönemi duyguların baskın olduğu dönemdir. Yani ama akıl da insanın duygularını yönetebilmesi için aklın rehberliğine ihtiyacı var. Hiçbir zaman aklın rehberliğini kaybetmesinler ama duygularını bir lokomotif gibi kullansınlar, akıllarını da bir e, direksiyon gibi kullansınlar. Gençlere e, en önemli söyleyebileceğim bu olabilir.